Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu Making Simple Inquiries. Basitçe sorular sorma. Öğrendiğimiz gibi insanların kişilikleri ve karakteriyle ilgili soru sormak için bazı yapılar kullanılır. Bu ünitede gördüğümüz soru kalıplarının üzerinden gideceğiz. Bakalım what do, does, özne, look like şeklinde gelen soru kalıbımız insanların görünüş, fiziksel özellikleri hakkında bilgi almak istediğimizde kullandığımız soru kalıbımızdır. Örneğin resme bakalım. What do they look like? Onlar nasıl görünüyorlar? They are cute with their brown hair and brown eyes. Onlar kahverengi saçları ve kahverengi gözleriyle sevimliler. Başka bir örneğimize bakalım. What does he look like? O nasıl görünüyor? Resme bakalım. He is handsome with his blonde hair and black eyes. O sarı saçları ve siyah gözleriyle yakışıklıdır diyebiliriz. What is veya are öznemize göre ardından özne ve like şeklinde oluşturulan soru kalıbımız ise insanların karakteristik özellikleri hakkında bilgi alırken kullandığımız soru tipidir. Cümle içerisinde bakalım. What are they like? Onlar nasıl birisidir? Kişilikleri nasıldır? They are outgoing. Onlar dışa dönüktür. Resme bakalım. Sosyal dışa dönük kişiler var değil mi? Başka bir örneğimize bakalım. What is he like? O nasıl birisi? Karşısındakine elma verdiğine göre he is generous. O cömerttir diyebiliriz. İnsanların karakterleri ve görünüşleriyle ilgili başka şekilde de soru kalıplarını kullanabiliriz. Örneğin have got, has got yapılarını kullanarak soru sorabiliriz. Has Anthony got glasses? Anthony'nin gözlükleri var mı? Resme bakalım. Yes, he has got glasses. Evet, gözlükleri var. Başka neyi kullanabiliriz? Örnekte de gördüğünüz gibi komparatif yapılarını kullanarak soru kelimeleriyle soru sorabiliriz. Who is taller, Jack or Mike? Kim daha uzun, Jack mi yoksa Mike mı? Jack daha uzun diyelim. Jack is taller than Mike. Jack Mike'dan daha uzundur diyebiliriz. Başka bir soru kalıbımız ise Is Sandy's father more serious than her mother? Sandy'nin babası annesinden daha ciddi midir? Resme bakalım. Anne biraz daha ciddi görünüyor. O zaman ne diyebiliriz? No, he isn't. Hayır, o değil. Her mother is more serious than her father. Annesi babasından daha ciddidir diyebiliriz. Sevgili öğrenciler, görünüş ve kişilikle ilgili birçok kelime öğrendik. Şimdi de bir deyim öğrenelim son olarak.
True blue friend. True blue friend, sadık arkadaş anlamına gelen bir deyimdir. Cümle içerisinde nasıl kullanabiliriz? Mert is a true blue friend. Mert sadık bir arkadaştır şeklinde cümle içerisinde kullanabiliriz. Siz de bu deyimi sadık olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız için cümle içerisinde kullanabilirsiniz. Bu dersimizde Making Simple Inquiries, basitçe sorular sormayı öğrendik. Ünitemizde geçen soru tipleri üzerinden gittik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.